Abi burası bizim fakirhane. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
İçinde VLS ürünü var. Tabii içinde ne olduğunu görmek istiyorsanız takip etmeniz lazım. Şu an Ahmet böyle bakarken ben burada giremem bu arada. Ahmet bizim ortak teknik ekipte olduğu için böyle giyiniyor.
Yo, gayet güzel gidiyor.
Abi ben diye bir cümleye başlamak istemiyorum ya. Ben şuyum, ben hiçbir şeyim abi. Öyle bir şey değilim yani. Öyle bir sıfatı üstüme kabul edemem. İki adım bir soyadım var. Arkadaşlarım bana genelde Hamarat demeyi tercih eder. O yüzden Muhammed Yusuf diyen yok bana. Abi biz burada ne yapıyoruz? Biz üç arkadaş hiçbir işimiz gücümüz yokmuş gibi, sanki öğrencilik ve hayat çok bizi yormuyormuş gibi dedik ki bir de girişim kuralım. Sonra bir de çok paramız varmış gibi tüm paramızı <laughs> da bu işe gömdük. Bundan birkaç önce şirketimizi açtık. İlk satışlarımıza başladık. Uygulamamızı çıkarttık. Allah'a şükür güzel bir yere kadar geldik. Şimdi biz bu hikayenin tabii ilk 8 ayı kimseye hiçbir şey söylemedik. Biz kimle ortağız, ne yapıyoruz, ne geliştiriyoruz. Kimse hiçbir şey bilmiyordu. Bunu bilerek yaptık. Çünkü ne kadar dillendirirsek ben bundan önce o kadar olmadığını gördüm işlerin. Ama artık dillendirme vakti. Biz bir haftadır video çekeceğiz. Ben devamlı bekliyorum ki zihnimin biraz daha durgun olduğu, vaktimin olduğu, böyle uykusuz olmadığım güzel bir anı bekliyordum. Sonra dün şöyle bir şey kafama dank etti. Abi en son ne zaman öyle bir günüm oldu ki dedim. Yani bir girişimci olarak zaten benim her günüm yoğun, her günüm yorgun, <laughs> her günüm dolu. O yüzden bu bekleyişin mantıklı olmadığına karar verip dedim ki biraz eksik, biraz hatalı olsun ama en azından başlamış olalım. Güzel bir macera aktaracağımıza inanıyorum. Anlatacak ve gösterecek çok şeyimiz olduğuna inanıyorum. Yeni bir yolculuğa çıktık. Ne olacağı hakkında hiçbir fikrimiz yok. VLS'e başlarken de ne olacağı hakkında hiçbir fikrimiz yoktu. Allah kerim. Ya biz zaten yolu seviyoruz abi. Biz hiçbir zaman işin nasıl biteceğini, nasıl sonu bulacağını düşünmedik. Yol güzel mi? Güzel. Çekmek güzel mi? Güzel. Kameramanımız güzel mi? Güzel. Yeterli abi yola çıkmak için. Biz nasıl kapatacağımızı konuşurken bir anda cızıt diyorsun. Sonra arkadan görüntüler geçerken kolay değil çalıyor. Pardon, kolay değildir abi. Kolay. <laughs> Böyle kapatabiliriz bence.